Sizce seçimde bir hile oldu mu?
Bence oldu.
Kim yaptı?
CHP yaptı.
Kimse gelip de buralara çöreklenmesin.
AK Parti Büyükçekmece'de ne yapmaya çalışıyor? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini kaybeden AK Parti, Büyükçekmece'deki seçmen kayıtlarında usulsüzlük olduğunu iddia ediyor, seçimi iptal ettirmeye çabalıyor.
Ay, ya git Fetih Suresini oku. Belki geri döner döner. Çark bize döner.
Ya ben de kaybettim ya.
Tamam, geri inşallah geri bize dönecek.
Bir kişi haksız yere hayatından olmuşsa, bir kişi haksız yere işinden olmuşsa ve bir kişi haksız yere hapsedilmişse bütün toplum hapistir. Bunu böyle bilmek
Mazbatayure, Mazbatayure, Himamoruna, Mazbatayure.
Devamlı bir taze kan olsun.
Gitmek zor bir şey ama.
Ha?
Gitmek zor
Zor olmadığını gösterelim.
İddia 1. AK Parti'ye göre Büyükçekmece'de 14.000 taşıma seçmen kaydıyla seçmen artışı olmuş. Resmi verilere göre Büyükçekmece ilçesinin seçmen sayısı 24 Haziran'da 172.351, 31 Mart'ta 174.661. Yani seçmen sayısındaki artış 14.000 değil 2.310.
Ama geri sayılacak mı?
İstanbul'daki umudumuz da gitti.
Ha? Ne? Ne?
İstanbul'daki umudumuz da gitti.
İnşallah tekrar sayılacak ve o İstanbul'u geri alacağız.
Zor olmadığını gösterelim.
Gösterebileceğiniz mi?
Ne demek canım?
İddia 2. AK Parti'ye göre İstanbul'da en fazla seçmen artışı Büyükçekmece'de olmuş. Hayır, İstanbul'da seçmen sayısı en fazla artan ilçe Başakşehir. 9 ayda tam 10.611 kişi artmış. Bu, Büyükçekmece'deki artışın yaklaşık 5 katı. Başakşehir'de seçimi kazanansa AK Parti. Dahası da var. İstanbul'un %8.82 ile seçmen sayısı en hızlı artan ilçesi Şile'de de seçimi kazanan yine AK Parti.
Ekrem İmamoğlu.
Biz tabii yasal bir gereklilik olarak Şaban Vatan'ın bir psikiyatrik raporunu almak durumundayız yasal olarak. Bu süreç devam ediyor. Bu Rabia Naz olayıyla ilgili hiçbir alakası, ilgisi yoktur. Bununla ilgili araştırmalar devam etmektedir.
Binali Yıldırım mı kazandı diyorsunuz?
Ben Binali Yıldırım kesin kazandı ama karşı taraf bu şeyi yaptı. Dış güçlerin, Trump'ın, Avrupa'nın, biz Avrupa'da yaşıyoruz. Oradaki durumları sizlerden çok iyi biliyoruz.
Peki siz ne diyorsunuz?
Aynı katılıyorum.
İddia 3. AK Parti'ye göre seçmen sayısındaki artışın yüksek olduğu yerlerde Cumhur İttifakı partileri değil CHP kazanıyor. Hayır, seçmen artışının yüksek olduğu yerlerde CHP hiç kazanmıyor. Seçmen sayısı %35'ten fazla artan 16 yerin 13'ünde AK Parti, 3'ünde MHP kazanırken CHP hiçbirinde kazanamamış. Peki.
En çok gücüme giden çıplak arama oldu. Bir çok izbe bir yere götürdüler. Orada çıplak aramaya maruz kaldık. Bir hanımefendi çok sert bir şekilde, yani nasıl diyeyim, nesneye böyle öyle davranmam ben. O şekilde. Sonra tam işte o arama bittikten sonra nezarethaneye atacaklar bizi. Başımdan başörtümü aldılar. O beni çok şok etti. Hani güya Müslüman bir iktidar var başta ya, hani bunu önceliyor güya. 12 gün boyunca başörtümüzü vermediler.
Bu çok şaşırtıcı bir durum.
Peki son
Bir anket söyleyeceğim ama bunu RTÜK'ü ilgilendirmeyen bir anket olduğu için rahat söyleyeyim.
Tamam, seçim sonuçlarıyla ilgili değil.
Değil, alakası yok. Biz bir soru sorduk insanlara. Bu sorunun aynısını yıllar önce Türkiye'de Özal zamanında bir araştırma firması sormuş. Aynı soruyu. Aniden bir yere gitmek durumunda kalırsanız, aile olarak, karı koca aniden bir yere gitmeniz gerekiyor. Çocuğunuzu aşağıdaki komşulardan hangisine teslim edersiniz? Meslek grupları yazılmış. İşte doktor var, polis var, hakim var, bilmem ne var falan. Hangisine teslim edersiniz? O dönemde çok ilginçtir. Bu araştırma yapan firma dindar bir firma değil. Yani sahipleri dindar değil. Yoksa firmalar <laughs> dindar olmaz. Ama ilk sırada din görevlisine teslim ediyor. İmam, müezzin ya da Kur'an kursu hocası olan komşuya teslim ediliyormuş.
Meslekler orada konuyor tabii, evet.
Meslekler Biz yaptık araştırmayı. İlk 10'da dinle anılan kimse yok. Niye biliyor musunuz?
Çok ilginç.
Toplumda dine, dindara güveni minimize ettik biz ya. Geldiğimiz nokta. Başarı nerede burada? Allah'ın
Kimse gelip de buralara çöreklenmesin.
روسيا، إلى أين تريد الذهاب؟
ممكن تركيا.
لماذا تركيا ليس روسيا؟
لا أريد، نحن مشكلة، أنا لا أريد ذهاب، نحن ليس ممنوع هذه الملابس. أنا أريد.
تركيا ليس مشكلة هذا.
نعم، هناك ملابس، أنا أسكن قبل زمان في تركيا.
تمام.
Elmas Mehmetova.
من أوكرانيا. وإلى أين تريدين الذهاب؟
تركيا أو أزاز.
تمام. سعادة عبد.
Il n'y a que 5 années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, n'est-ce pas? Voulez-vous que je lui présente?
Je vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey.
جيهان عبد السلام.
جيهان عبد السلام. من أي بلد؟
المغرب.
أين زوجك؟
زوجي مقتول.
مقتول. إلى أين تريد الذهاب؟
بلد.
أي بلد؟
تركيا. زهرة.
اسمك الثاني؟
زهرة.
إلى أين تريدين الذهاب؟
تركيا، ممكن تركيا، تركيا.
では行きましょう。これが Q3 です。野見さんやりました。
أبدر يا سودان، أبدر يا سودان، أبدر يا سودان، أبدر يا وطن. أبدر يا وطن.